Elimde bir bardak var. Bu bardağın adı Pisagor bardağı. Neden Pisagor bardağı? Pisagor içtiği için bu bardaktan değil. Şöyle bardağa suyumu dolduruyorum. Ben şöyle bir hareket yapsam. İşte bu bardağın özelliği bu zaten. Pisagor bardağı. Biz dedik ki kendimiz yapalım, daha iyisini yaparız dedik. Bardağımız, pipetimiz var. Şöyle bir plastik deney tüpü gibi bir şey var. Şu deney tüpüme küçük bir delik açacağım ve pipetimi sabitleyeceğim. Şimdi bunu içine sokuyorum ve dibine sabitlemiş oluyorum arkadaşlar. Suyu da biraz renklendirdik arkadaşlar. Şimdi bakın, dolduruyorum suyu. Deneyin detaylı versiyonuna BASF ile Deneysel Bilim YouTube kanalından ulaşabilirsiniz.